İsrail-Filistin arasındaki çatışmalar, bu çatışmaların daha geniş bir alana yayılabileceği ve Orta Doğu'daki gerilimin bir süre daha devam edebileceği endişesiyle güvenli liman altına talep arttı. Peki önümüzdeki günlerde altını nasıl bir dönem bekliyor? Yani bir haftada 122 dolar, %6.4 değer kazandı. Ons fiyatı en son 13-17 Mart 2023 haftasında %6.5 haftalık kazanç sağlamıştı. Onsun etkisiyle gram da geçen hafta 1668 liradan 1790 liraya yükselerek bir haftada 129 lira artmış oldu. Geçtiğimiz haftalarda altın fiyatları Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki yüksek enflasyon ve Amerika Merkez Bankası Fed'in faizleri hızlı artırmasından dolayı gerilemeye başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinin artışı ise altın fiyatlarındaki düşüşü hızlandırmıştı. Son yaşanan gelişmelerle altının yıldızı yeniden parladı. Peki bu trend devam edecek mi? Uzmanlar, bölgede tansiyonun yükselmesi durumunda altına talebin artacağı görüşünde. Fed'in yılın geri kalan döneminde faiz artırmayabileceğini, Fed yetkililerinden bu yönde mesajların geldiğini, bu paralelde Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin gerilediğini, 4.88'den 4.60'a indi, belirten uzmanlar, söz konusu gelişmeleri de altındaki yükselişi desteklendiğini söylüyor. Yatırımcıların en çok altın almalı mı, satmalı mı, altın düşecek mi, yükselecek mi sorularının yanıtlarını merak ederken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, İsrail-Filistin çatışmasının daha geniş bir alana yayılabileceği ve başka ülkelerin de konuya dahil olabileceği endişesinin altına olan talebi güçlendirdiğini söyledi. Altın fiyatlarındaki artışı risk iştahındaki bozulmaya bağlayan Memiş, altın zaten çok baskılanmıştı, yükseliş için bahane bekliyordu. Bölgeden gelecek haberler altını etkilemeye devam edecek. Vatana göre ons altında 1.945, 1.970 dolar arası bir yükseliş olabilir ya da aşağıda 1840 dolara gerileyebilir. Özetle haber akışı altının yönünü belirleyecek, dedi. Bu seviyelerden ons üzerinden altına giriş yapanlar oldukça isabetli bir karar verir, uyarılarım vardı, diyen İslam Memiş, yani 110 dolarlık bir değer artışı gördük. Sadece 5 gün içerisinde. Tabii ki jeopolitik risk fiyatlaması tamamen başlarsa piyasalarda 2000 dolar seviyesinin üzerinde atak gerçekleştirmesi lazım. Yani 2.050, 2070 dolar seviyesine kadar bu yükselişleri devam ettirmesi lazım. Bu rakam şu anda kısmen fiyatlandığını bize göstermiş oluyor, ifadelerini kullandı.
İslam Memiş savaşın şiddetini arttırması halinde fiyatların daha da yukarıya gelebileceğini vurgulayarak, farklı ülkeler sürece dahil olduktan sonra küresel piyasalarda gerçek savaş fiyatlaması o zaman başlayacak, çarşı pazar iyice karışmış olacak. O yüzden şimdi kenarda beklemeye devam ediyorlar, risk almamak için. Tabii ki ufak ufak girişler yapıyorlar. Ancak yeterli girişler değil. Farklı ülkeler bu sürece dahil olursa 2000 dolar seviyesinin üzerinde ataklar kaçınılmaz olacaktır. Altın bulunduran yatırımcı beklemeli ve süreci yakından takip etmeli ifadelerini kullandı. Gram altın fiyatları içinde 1.750, 1.800 Türk Lirası aralığını takip edeceğini dile getiren uzman isim, şu an ibre yukarı. Malum biliyorsunuz. Bu yıl sonu ile alakalı gram altın Türk Lirası fiyatındaki beklentim 1.800, 1.880 Türk Lirası aralığıydı. Eğer bu gerginlikler artarak devam ederse, ki devam edecek gibi görünüyor, 1880 beklentimizden daha önce gerçekleşebilir. Elimizdeki altınları tekrar tutmaya devam ediyoruz, dedi. Bu gelişmeler olmasaydı da ons altında yıl sonunda 2000 dolarları beklediklerini belirten Memiş, şunları söyledi. Farklı ülkelerin bu çatışmalara dahil olması durumunda ons altın 2010 dolara çıkabilir. Onsta 2024 beklentim 2350 dolar. Yeni yılla birlikte jeopolitik riskler, enerji krizleri vs gibi gerginliklerle birlikte yıla 2000 dolar üzerine başlar ve 2024'te merkez bankaların faiz artırma süreci de yavaşlayınca bu da altını pozitif etkileyecektir. Orta Doğu'daki gerilimin kısa vadede bitmesi pek olası değil, dolayısıyla bu durum altın fiyatını zaman zaman yukarı yönlü destekleyecektir. Gram altının da iki ayaklı destek aldığını anlatan Memiş, şunları söyledi: gramda yıl sonu beklentim 1888 lira. Orta ve uzun vadede yukarı yönlü bekliyorum, gram dolardan da destek alıyor. Yılı bitirmeden gramda 2000 lirayı görürsek de bu sürpriz olmaz. 2024'te ise gramın 2500 lira olacağını öngörüyorum. Kapalı çarşıda vatandaşlar altın gerileyince beklemeye koyulmuştu, şimdi ise alım yönünde rağbet oluyor, savaş ortamını gören vatandaşlarımız varlıklarını korumaya almak istiyor. Yani şu anda altın bozduran yok, altın yatırımcısı olan vatandaşımız gündemi sıkı takip ediyor. Savaş ilanıyla birlikte altının yükseldiğini belirten altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk de kara harekatın başlaması durumunda ons altının 1950 ve 1985 dolarları görebileceğini söyledi. Yıldırım Türk şöyle konuştu, altın yatırımcısı vatandaşlar geçtiğimiz hafta yaşanan gerilemelerde de altın almaya devam etti. Hatta kur korumalı mevduattan KKM'ye dönen paralar da altında değerlendiriliyordu. Yani vatandaşımız yatırım amaçlı altın almaya devam ediyor.
Orta Doğu'daki savaş piyasaların ana gündem maddesi olarak kalmaya devam ederken günün en önemli konu başlığını Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın bölgeye yapacağı ziyaret oluşturuyor. İsrail'de Başbakan Netanyahu ile görüşecek olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın programında Ürdün'de Ürdün Kralı II. Abdullah, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Filistin Ulusal Yönetimi Başkanı Mahmud Abbas ile yapılacak toplantılar da yer alıyordu. Ancak dün akşam Gazze'de gerçekleşen hastane saldırısının ardından Ürdün programı iptal edildi. Biden'in ziyareti sonrasında sorunların diplomasi yoluyla çözülüp çözülemeyeceğine dair daha net bir tablo oluşması beklenirken, bölgeden gelen haber akışının piyasalar üzerindeki etkisi tüm dünya tarafından dikkatle takip ediliyor. Bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz adımları ve yetkililerden gelen açıklamalar piyasaların dikkatinde bulunuyor. Uluslararası piyasalarda ons altın fiyatı 1955 doların üzerine fırlarken, yurt içinde gram altın fiyatı 1752 liranın üzerine doğru hareket gerçekleştirdi. Çeyrek altın 3036 Türk Lirası, Cumhuriyet altını 12.338 Türk Lirası ve 22 ayar bileziğin gram fiyatı ise 1765 TL'den değerleniyor. Altın fiyatları yükselirken son dönemde ucuz altın adı altında dolandırıcılık olayları da artmaya başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş TV 100'deki köşe yazısında, altın dolandırıcılarına karşı hangi önlemler getirileceğini, altın alırken nelere dikkat edilmesi ve sektörde hangi adımlar atılması gerektiğini anlattı. Son yıllarda teknolojik imkanların gelişmesi, internet üzerinden alışverişin artması ve sarrafiye grubu altına, çeyrek, yarım, cumhuriyet altınlar, ilginin artması kalpazanların iştahını kabarttı. Kalpazanlar o kadar kaliteli düşük ayar veya taklit altın görünümlü metal basıyor ki, vatandaşın gözüyle ayırt etmesi mümkün değil, diyen Memiş şöyle devam etti. Kuyumcu esnaflarının kendi aralarında WhatsApp grupları var, birbirlerine haber verip tedbir alabiliyorlar. Ya da kesip mihenk taşına sürterek gerçek olup olmadığını kontrol edebiliyorlar. Peki tüketici ne yapacak? Yanında mihenk taşı ve asitli ayar suyu taşıyacak hali yok ya. Özellikle kalpazanlar, internetten vatandaşı dolandırıyor. Gerçek altın fotoğrafı paylaşıyorlar, fiyatı da düşük tutup kampanya var yazıp satıyorlar. Altın fiyatlarının semtlere göre 5 ila 10 lira fark edebileceğini belirten Memiş, 100-200 lira nasıl fark edecek? Ucuz altın aldığını düşünen tüketici, dolandırıldığını iş işten geçtikten sonra anlıyor. Teknolojide altın devri. Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü'nün geçen yıl hazırlığını yaptığı kıymetli maden takip sistemini, KMTS, 2024'te devreye sokacak, dedi.